on sıra ördüm. Buradan itibaren on sıra ördüm. Kapağın dönüşü oldu bu. Bu şekilde kapak olacak. Şimdi bu köşeleri yuvarlatacağız. Onu göstereceğim. Nasıl yuvarlayacağımızı. Bu uca geldik. Bir zincir çektik. Döndük. Bir aldık. İki aldık. Üçünü bir, bir seferde çektik. Üçünü bir seferde çektik. Bir daha gösteriyorum. Köşeye kadar geldik. Normal dönüyor gibi döndük. Bir batırdık. Çekmedik. İki batırdık. Üç tane oldu burada. Bakın üç tane oldu. Bir seferde çektik. Sık iğnemizi yapmaya devam ediyoruz. Öbür başa kadar. Öbür başta da aynı işlemi tekrar edeceğiz. Ta ki yuvarlanıncaya kadar. Köşelerimiz biraz ovalleşinceye kadar. Sivri kalırsa belki katlanır, kıvrılır. Bu şekilde oval olursa daha iyi olur. Ben çantayı biraz sıkı ördüm. Tok dursun diye. Tığınız ince olursa sıkı olur. Kalın tığ kullanırsanız bu kadar sık bir iş olmaz. Daha gevşek ve yumuşak örgü olur. Ama bu çanta olduğu için diri dursun diye ben biraz daha ince tığ kullandım. Şimdi bu köşeye geldik. Bu köşede bir iki tane kaldı. Başta yaptığımız işlemi yine burada yapacağız. Bir sık iğne yapıyor gibi aldık. Çekmedik. Köşeye geldik. Köşedekini de aldık. Üç oldu. Üçünü bir aldık. Bir zincir çektik. Geriye döndük. Aynı işlemi yine burada da tekrar ediyoruz. Buraya batmıyoruz. Buraya batıyoruz. Bir, iki, üç oldu. Üçünü birden çektim.
Şimdi devam ediyorum doldurmaya sık iğne ile. Bu sıranın bitiminde de yine aynı işlemi tekrar edeceğiz. Şu bir, şu bir, bu iki. Bakın bir, hayır, bir tane daha yapacağız. Bu üçüncüymüş. Bir, iki, üçledik. Bir seferde çektik, zincir attık, geriye döndük. Zaten bakın görebilirsiniz, köşeler ovalleşmeye başladı. Burada da aynısını yapıyoruz. Bir, iki, bu sefer bir tane daha alıyorum. Dörtledim. Dördünü birden aldım. Devam ediyorum sık iğnemi yapmaya. Öbür uçta da yine öyle yapacağım. Üç tane azaltmış oldum. Dördüncüsü ilerlediğim ilmekti. Ne kadar yapacağıma ben karar veriyorum. Siz de kendiniz karar verirsiniz. Ovalliğini veya kapağın uzunluğunu ne kadar yapmak istediğinizi elinizle koyup ölçersiniz. Üstünden, çantanın üstünden. Bazen kısa yapabiliriz, bazen uzun yapabiliriz. O bizim isteğimize bağlı. Şimdi bakıyorum. bir, iki, üç tane keseceğim için bunu geri alıyorum. bir, iki, bu da üçüncüsü olacak. Kenarları düzgün çıksın diye buradan almıyorum. İlmeğin şurasından alıyorum. Şunu bırakıyorum. Bu araya dalıyorum. dört oldu. Dördünü birden aldım. Zinciri çektim. Döndüm. Gösterebilirim nasıl ovalleştiğini. Bakın.
Köşeleri oval olmaya başladı. Bakalım kapağımız ne kadar oldu? Yeter mi bu kadar? Ne kadar yeter dersek o kadar da kalır. Şuraya da kilit koyacağım. Bence biraz daha biraz daha ovalleştirebilirim. Daha kibar durur. O zaman buradan da bir dörtlü daha keselim. Yani üç kesme oluyor. dört. Dördünü birden çekiyoruz. Ama bir tanesini geri çektiğimiz için o dördüncü kesilmiş sayılmıyor. İlerleyen ilmek sayılıyor. bir aldım. iki aldım. üç aldım. Ve bir seferde çektim. Devam ediyorum. Öbür uçta da yaparım bir tane daha. Bakayım nasıl dönmüş. Güzel dönmüş. Evet, burada da aynı işlemi yapacağız. Şimdi bir, iki, bu üçüncü. Buradan bir, iki, üç. En kenardakini de aldık. Dördünü birden kapattık. Bakıyorum. Evet. Ne durumdayız? Bir arada böyle bir prova yapmak lazım. Şurası, şu kapanmasın istiyorum. Şu desen. O yüzden kapağı fazla büyük yapmak istemiyorum. Buraya da bir kilit takacağım şimdi. Bence bu kadar yeterli. Bu kadar yeterli.
Evet. Bir sıra daha yapmak gerekir mi? Geri dönmek gerekir mi? Düşünüyorum şu anda. Bilemedim işin doğrusu. Şöyle. Şöyle. Bir sıra daha yapsam mı? Bir sıra daha hiç kesmeden veya bir tane keserek gene gideyim. Bir zincirimizi çektik, geri döndük. Bir, iki dedik. Bu sefer üç yapmıyoruz, iki yapıyoruz. Devam ediyoruz.